Kırmızı dudaklı kaya balığı Gobius cruentatus. Gobiidae ailesine üye olan bu türün aslen kökeni Atlanto-Mediteran'dır. Bu balığı Marmara, Ege Denizi ve Akdeniz'de kolay kamufle olabileceği kumlu, kayalık, algli zeminlerde ve deniz çayırlarının çevresinde yapacağınız dalışlarda su altında görmeniz nadir de olsa mümkündür. Diğer gobi balıklarında olduğu gibi bu balık da çok ürkek bir balıktır ve deniz çayırlarının ya da yaşadığı deliğin etrafından çok fazla uzaklara gitmez. Ve olası bir tehlike anında da hızlıca yuvasına kaçabilecek mesafede dolaşmayı tercih eder. Çoğunlukla diğer kaya balıkları gibi minik yengeçler, deniz kestaneleri, böcekler, poliketler, solucanlar başlıca besinlerini oluşturur. İsminden de anlaşılacağı gibi gerçekten de her birinin kendisine özgü, karakteristik, kırmızı lekeli bir dudağı bulunur. Genelde on beş santim boya sahip olan bu balığın maksimum on sekiz santim boya ulaşanları da bilinir. Diğer gobi balıklarından ayıran en temel özelliği kırmızı dudakları, yanakları, farklı renkleri, iri ve geniş gövdesidir. Silindirik vücudu kahverengi ve kırmızımsı bir tondadır. Yanal çizgileri boyunca ortalama beş tane sıralı beneği vardır. Bu balıkta da diğer gobi balıklarında olduğu gibi iki ayrı sırt yüzgeci vardır. Bu balıkların birinci sırt yüzgecinde altı ışın, ikinci sırt yüzgecinde bir diken, ortalama on beş tane yumuşak ışın, anüs yüzgecinde bir diken ve on kadar da yumuşak ışını bulunur. Ekonomik bir değeri olmadığı için özel olarak avcılığı da yapılmaz. Sadece çok nadir olarak bazen balıkçıların oltalarına ya da ağlarına denk gelebilirler.